Rusya, Türkiye'den narenciye başta olmak üzere birçok meyve sebze ürününü ithal etmeyecek. Rusya tavuk eti ve hindiye de ambargo uygulayacak. Rusya'nın bu yaptırımlarından sonra yaş sebze meyve ihracatçıları alternatif olarak Orta Doğu ve Avrupa Birliği pazarlarına yöneleceklerini açıkladı. İhracatçılar Uzak Doğu pazarına yönelik tanıtım çalışmalarını da arttıracak.
Azerbaycan'ın kapıları açtığını duyduk. Bundan dolayı sevinçliyiz. Azerbaycan üzerinden Türkiye Cumhuriyetlere göndereceğiz inşallah.
İsrail'e, Irak'a ve ileriki günlerde de Dubai'ye ve Suudi Arabistan'a da oranın kapılarını açıp bizim domateslerimizi alacağını bildirdiler.
Yasaklar 1 Ocak'tan itibaren geçerli olacak ama halen liman, gümrük kapısı ve depolarda bekleyen 150 milyon dolar değerinde toplam 190 bin ton yaş sebze meyve ürünü var. İhracatçılar öncelikli hedefimiz 1 milyar dolarlık Rusya ihracatını başka ülkelere kaydırmak dese de ürünler iç pazara fazla sunulacak. Bu da aylardır yüksek seyreden gıda fiyatlarına ve enflasyona olumlu yansıyacak. Fiyatlar şimdiden düşmeye başladı bile.
Fiyatlar düştü. 30-40 kuruş düştü. 1.7 civarındaydı. Şu anda 1.3-1.4 civarında gidiyor.
Dolayı yaklaşık ihracatımızda 8 milyar dolar bir negatif etki olacak diye.
Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mehmet Büyükekşi de son 15-20 günde oluşan zararın karşılanması için hükümetten destek istedi.
Bunun
Bu ambargo Türk tüketicisi için meyve sebze fiyatlarında düşüş, Rus tüketicisi için enflasyon demek. Rus uzmanlara göre gıda fiyatlarının yakın zamanda %15 ila 25 oranında artması bekleniyor. Rusya'nın narenciye ithalatında Türkiye ilk sırada. Rusya Türkiye'den 21 milyon dolarlık portakal, 48 milyon dolarlık mandalina alıyor. 2014'te Rusya Türkiye'den 276 milyon dolarlık domates aldı. Şimdi Rusya bu ürünlere ambargo uygulayacak ve daha maliyetli olarak ithalatını başka ülkelerden karşılayacak. Bu da enflasyonunu artıracak. Ancak limon kapsam dışında. Rusya 10 ayda Türkiye'den 54 milyon dolarlık limon ithal etti ve limon alımına devam edeceğini açıkladı. Türkiye Rusya'ya gıdada ambargo uygularsa ne olacak? Rusya'nın kaybı daha yüksek.